T R T Çocuk ekranlarından hepinize merhaba. Ailelerin birlikte yarıştığı Formulato yeni bölümüyle karşınızda. Hepinizi eğlenceli, heyecan dolu dakikalar bekliyor. Turkuaz ve kırmızı takım yarışmacılarımız da her zamanki gibi bizimle birlikteler ve yarışmamız için özel olarak tasarlanan doğa dostu elektrikli araçlarla yarışacakları anları sabırsızlıkla bekliyorlar. Ama öncesinde stüdyoda bizi bekleyen iki etap var. Soru cevap ve yapboz etabı. Bu etaplardan aldıkları sonuçlar pistte yarışa başlayacakları noktaları belirleyecek. Her anı heyecan dolu yarışmamız başlıyor. Öncelikle size takımlarımı tanıtmak istiyorum ve Turkuaz takıma dönüyorum. Sevgili Ebu Bekir ve Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasılsınız?
Sağ olun, iyi. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkürler. Heyecanlı mısın Ebu Bekir?
Evet.
Ne kadar heyecanlısın?
Çok.
Ama buraya eğlenmeye geldik değil mi?
Evet.
Öncelik bu. Etaplarımızı biliyorsun, programımızı zaten izlemiştin, değil mi? En çok hangi etabı seviyorsun?
En çok yapboz daha iyi.
Yapboz daha iyi. Tamam, ilk olarak soru cevapla başlayacağız. Sonra yapboza geçeceğiz ve sonra biliyorsun ki bu etapları yaptıktan sonra yarışa gideceğiz. Orası için ne düşünüyorsun?
Orası da çok iyi. Sonuçta eğleneceğiz. Yenilsek de yensek de hiçbir şey değişmeyecek.
Değişmeyecek, eğleneceğiz.
Amaç eğlenmek.
Eğlenceli bir program olsun ve başarılar diliyorum sana. Sevgili Mehmet Bey, siz Ebu Bekir'le aktivitelere katılır mısınız?
Teşekkürler.
Tabii ki.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, oyunlar oynarız. Ee, evde birlikte çeşitli oyunlar oynuyoruz. Birlikte bazen dışarı çıkarız, bir şeyler paylaşırız. Sinemaya gideriz mesela. Farklı aktivitelerde bulunuyoruz kendisiyle.
Burada takım çalışması çok önemli biliyorsunuz.
Evet, çok önemli, aynen.
O size destek olacak, siz de ona destek olacaksınız.
Tabii ki, tabii ki.
Pistte sizin desteğiniz çok önemli.
İnşallah ben kendim şoförlük yaptığım için biraz artı da yani.
Hı hı. O zaman güzel taktikler bekliyoruz sizden.
İnşallah, inşallah bakalım.
Biraz da kırmızı takımı tanıyalım.
Tanıyalım.
Sen de bu sürede rahatla biraz. Döndüm kırmızı takıma hemen. Özlem, hoş geldin.
Hoş.
Yahya Bey, siz de hoş geldiniz.
Bulduk.
Size durumlar nasıl?
Ee, bizde de yani biraz heyecanlıyım ama iyiyim. Evet.
İyisin, iyi hissediyorsun.
Evet.
Ne kadar iyi hissedersen burada o kadar rahat olacaksın. Sorular hemen bitecek, yapboz etabı hemen bitecek ve piste gideceğiz.
Evet.
Sizler neler yaparsınız Yahya Bey?
Ee, biz de işte Özlem'le önce eğlenmeye, sonra yarışmaya geldik. Takım arkadaşlarıma başarılar dilerim. Şimdi bu kadar.
Sizleri daha fazla heyecanlandırmadan soru cevap etabımıza geçiyoruz.
Soru cevap etabındayız. Biliyorsunuz ki bu etapta her biri beşer puandan dört tane sorum olacak takımlarıma. İlk ikisi eğlenceli gündelik hayattan sorular. Bu soruların cevaplarını çocuk yarışmacılarımızdan daha önce almıştık. Diğer ikisi ise trafik kültüründen gelecek sorular olacak. Bakalım trafikte ne kadar dikkatliler, bunu ortaya koyacaklar. Burada aldıkları puanlar çok değerli çünkü pistteki yarış çizgilerini belirleyecek. Şimdi lafı fazla uzatmadan ilk sorumla kırmızı takıma dönüyorum ve ilk sorusunu soruyorum. Yahya Bey, Özlem'e şöyle bir soru yönelttik. Sizce cevabı ne olmuştur? Baban salona senin çizeceğin bir resmi asmak istediğini söylerse ne çizersin? A. Doğa, B. Aile, C. Ev, D. Meyve.
Evet. Doğa olduğunu düşünüyorum. E, doğayla arası iyi. Bağ bahçe resimleri çizmeyi sever. Doğa. A, doğa.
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 Doğru cevap. <laughs> Özlem. Harika, babam bildi.
Evet.
Çok mutlu oldun, gördüm gözlerinden. İkinci sorunuz geliyor. Bir gün okuldan geldiğinde baban sana sürpriz bir yemek hazırlamış olsa bu yemeğin hangisinin olmasını isterdin diye sorduk. A. Börek, B. Balık, C. Lahmacun, D. Mantı.
Evet.
Ekranda doğru şık kilitlendi. Seyircilerimiz doğru şıkkı şu andan itibaren görebiliyorlar.
Ben yemek yapsam.
Siz yemek yapsanız evet.
Ben yemek yapsam sürpriz bir yemek.
Sürpriz bir yemek.
Lahmacun diye düşünüyorum.
Lahmacun çok mu şaşırtırdı Özlem'e?
Evet, şaşırtırdı.
Börek demiş.
Börek. Maalesef.
Siz zordan mı gitmek istediniz? Lahmacun daha zor diye düşünerek sürpriz mi olur diye düşündünüz.
Yani böreği genelde evet, annesi yapar genelde börek. Güzel yapar da.
Sizden bekliyormuş demek ki.
Doğrudur.
Siz yaparsanız onun için bir sürpriz olabilirmiş.
Daha sürpriz olacak.
Evet, bunu da öğrenmiş olduk böylelikle.
Evet.
Turkuaz takımın sorularıyla devam ediyorum. Mehmet Bey, Ebu Bekir'e baban tüm gününü sana ayıracağını söylese ilk olarak hangisini yapmak istersin diye sorduk. Sizce yanıtı ne olmuştur? A. Basketbol oynamak, B. Kutu oyunları oynamak, C. Gezmek, D. Sohbet etmek.
Ben basketbol oynamak diyeceğini tahmin ediyorum.
Acaba A mı demiştir? Doğru cevap. Tebrik ediyorum. Harikasınız. İkinci sorunuz geliyor. Akşam yemeği için hazırladığınız salatada hangi malzemenin mutlaka bulunmasını istersin diye sorduk. Ebu Bekir ne yanıt vermiş olabilir? A. Domates, B. Salatalık, C. Biber, D. Marul.
Salatalığı çok sevdiğini biliyorum. Salatalık diyecektir eminim.
Eminsiniz.
Evet, çok eminim.
Doğru cevap. Tebrik ediyorum.
Şimdi sırada yarışmacılarımızın trafik kültürü konusunda ne kadar iddialı olduklarını gösterecekleri sorularımız var ve ben kırmızı takıma dönüyorum. Sevgili Özlem, hazır mısın?
Evet.
İlk sorun geliyor. Trafik ışıkları ile ilgili verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Yayaların geçişini düzenler. B. Taşıtların geçişini düzenler. C. Trafiğin akışını düzenler. D. Okul girişlerinde bulunur.
E, D. Okul girişlerinde bulunur.
Doğru yanıt.
Evet.
Tebrik ediyorum. İkinci sorun geliyor. Aşağıdaki araç türlerinden hangisi çevre dostudur? A. Benzinli araçlar, B. Elektrikli araçlar, C. Dizel araçlar, D. L P G'li araçlar.
B. Elektrikli araçlar demek istiyorum.
Tebrik ediyorum. Doğru yanıt verdin, harikasın. Şimdi sırada Turkuaz takımın trafik kültürüyle ilgili soruları var. Hemen kendilerine döndüm. Ebu Bekir, hazır mısın?
Hazırım.
İlk sorun geliyor. Aşağıdakilerden hangisi otomobillerde bulundurulması gereken zorunlu malzeme ve gereçlerden biri değildir? A. İlk yardım çantası, B. Uyarı lambası, C. Üçgen reflektör, D. Yangın söndürme cihazı.
Yangın söndürme cihazı.
Yangın söndürme cihazı dedin. Soruyu acaba yanlış mı düşündün diye düşündüm. Çünkü uyarı lambası olacaktı. Değildir diye sormuştuk.
Bir şey yok.
Hiçbir şey olmaz. Daha bir sorun daha var. Hemen ikinci sorun gelsin mi?
Gel.
Tamam, hemen soruyorum. Bisiklet, kaykay veya paten kullanırken aşağıdakilerden hangisini tercih etmeliyiz? A. Sokakları, B. Bina boşluklarını, C. Şehir meydanlarını, D. Trafiğe kapalı alanları.
Bina boşlukları.
Tercih edeceğimiz yerler neresi olmalı? Trafiğe kapalı alanlar olması gerekiyor. Ufak bir dikkat eksikliği olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Sen biliyorsun zaten trafiğe kapalı alanlarda oyun oynamamız gerektiğini, değil mi? Tamam. İlk etabımızın sonunda sonuçları açıklamaya geldi sıra. Kırmızı takım üç soru bildi ve on beş puanın sahibi oldu. Turkuaz takımsa iki soru bilerek on puan kazandı. Bu etabın kazananı kırmızı takım oldu ve yarış için büyük bir avantaj elde etti. Şimdi yapboz etabıyla devam ediyoruz. Heyecan dolu Formulato yarışımıza gelmeden önceki son etabımızdayız ve yanımda kırmızı takım var. Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Sevgili Özlem, hazır mısın?
Evet.
Biliyorsun buradan alacağınız puanlar sizin için çok değerli. Yarış çizgisindeki yerinizi belirleyecek puanlardan biri olacak. Aranızda taktik konuştunuz mu?
Evde birkaç çalışma yaptık.
Çalıştınız, geldiniz. O zaman hazır hissediyorsun kendini. Kuralları hatırlatmak istiyorum sana. Babanı sen yönlendireceksin. Parçayı verdikten sonra babanın yerleştirmesini bekle. Sonra parçanın yenisini ver. Bu arada seçtiğin parçayı değiştiremiyorsun. Tamam mıyız? O zaman yavaş yavaş başlatayım mı yarışmayı?
Olur.
Tamam. O zaman Yahya Bey, siz göz bandınızı takın lütfen.
Doğru değil mi?
Evet.
Doğru, evet. O zaman üçten geriye doğru sayıyorum. üç, iki, bir, başla.
Baba sağ alt köşe. Ee, sol üst köşe.
Sol mu, emin misin? Bak bakalım.
Evet, sol üst köşe.
Tamam.
Baba ee, en alt orta. Ee, bu ee, sol orta. S- Sol orta. Öyle değil, çevir. Hayır, or, şey yana koy. Sol orta, evet. Düzgünce tak. Evet.
Dört parçamız yerleşti.
Baba ee, onu çevir, çevir. Evet. Ş- En üste koy. Evet.
Evet.
Baba al. Bunu ee, en üste koy. Orta, en üst orta hadi.
Çok iyi gidiyorsun Özlemciğim.
En üst orta tak. Baba bak şu e, bunu e, en alta koy. En alt, evet ora. Hadi.
Harikasınız. Son üç parça.
Baba bak onu e, en sağ, en sağ, en sağ. Evet. Hadi ora ora. Hadi. Baba yukarıdan geçir.
Son iki parçamız kaldı.
Baba bak. Bunu
Geçti mi?
baba hadi. Düzgünce yukarıdan tak.
Oturmadı henüz.
Yukarıdan.
Diğer parçayı da oynatabilirsiniz belki.
Biraz yana kaydır. Yana kaydır. Heh.
Evet.
Baba bak bunu bu şekilde en son en ortaya koy.
Son parçamız.
O şekil hadi.
Son parçamız.
Hadi. Baba.
Son parçada yerleşti. Süremiz durdu. Gözünüzü açabilirsiniz.
Ne güzelmiş.
Sürenizi merak ediyor musunuz?
Evet.
Bir dakika elli iki saniyede tamamladınız. Tebrik ediyorum. Harikasınız. Şimdi sırada turkuaz takım var. Heyecan dolu Formulato yarışına gitmeden önceki son etabımızdayız. Yapboz etabında turkuaz takım bizimle beraber. Hazır mısın?
Hazırım.
O zaman başlayalım mı?
Başlayalım.
Tamam. Mehmet Bey, siz göz bandınızı takabilirsiniz. Sayıyorum üçten geriye doğru. üç, iki, bir, başla.
Bu üst, en üst sağ. En üst sağ. Sağ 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 sağ.
Evet.
Bu da en alt orta, en alt orta.
Tamam.
Bu şimdi en alt sağ yine sağ. Yok sağ değil. Ee, sağ, sağ orta.
Hangisi? Sol mu sağ mı?
Sağ orta.
Sağ orta.
İki parçayı birleştireceksiniz. Bakalım ne kadar kısa sürede birleştireceksiniz. Burası çok önemli. Evet, harikasınız.
Bu sol en alt. Sol en alt.
Şimdi ortadaki parçayla birleşiyor. Çerçeveyi kullanabilirsiniz. Harika.
Evet.
Bu
Neresi acaba?
e, şey sağ orta. Yok sol orta. Sol.
Sol orta. Evet, bir parça daha yapbozumuza ekleniyor. Yavaş yavaş fotoğraf ortaya çıkmaya başladı. Çevirsin mi, çevirmesin mi Ebu Bekir?
Çevir çevir.
Sen söyle beni uyar.
Öbür tarafa çevir. Ters çevir ters.
Şöyle mi?
Evet.
Biraz daha çevir çevir çevir. Öyle değil, öbür türlü. Sağa doğru çevir. Öbür türlü baba.
Şöyle mi çevireceğim?
Yok. Bir kere daha sağ kaydır. Heh, tamam.
Böyle.
Evet, çok güzel yönlendirdin.
Evet.
Tebrik ediyorum Ebu Bekir.
Tamam, aferin sana.
Rica.
İşte böyle beni yönlendir.
Hadi.
Harikasın. Bakalım baban da evet birleştirdi.
Hadi bastır. Şimdi onun bir üstü. Sol en üst.
Tamam. Doğru mu? Doğru mu bu şekilde?
Birazcık sağ kaydır. Tamam.
Çerçeveyi kullanabilirsiniz.
İndir biraz.
Evet.
Tamam. Bu
Son üç parçanız. Son üç parça.
Hadi, hadi hızlı ol biraz.
bu şey en üst orta. En üst orta.
En üst orta. Bir parça daha ekleniyor mu?
Hadi.
Son iki parça kalacak ve son iki parçadayız.
Evet, tamam.
Sağ en alt, sağ en alt.
Sağ en alt parçayı da yerleştirdikten sonra
Birazcık daha. Heh, orası.
Evet.
son parçamızdayız.
Bu da orta, en orta.
Son parçayı da koymak üzereyiz.
Hadi, hadi. Hadi.
Koymak üzereyiz.
Birazcık daha aşağı indir.
Mehmet Bey, her şey size bağlı.
İşte.
Her şey size bağlı ve süremiz durdu. Bandınızı çıkartabilirsiniz.
Çok şükür. Güzel olmuş. Çok güzel.
Beğendiniz mi fotoğrafınızı?
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Harika. Sürenizi merak ediyor musunuz?
Çok merak ediyorum.
iki dakika yirmi yedi saniyede bitirmeyi başardınız. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Rica ederiz.
İnşallah kazanırız bakalım.
Şimdi sonuçları açıklamak için takımlarımı yerlerine alıyorum. Sıra sonuçları açıklamaya geldi. Takımlar bu anı bekliyor. Pist yarışı öncesi herkes çok heyecanlı. Açıklıyorum. Sonuçlara hazır mısınız? Turkuaz takım. Siz yapbozu iki dakika yirmi yedi saniyede tamamladınız. Kırmızı takım. Siz yapbozu bir dakika elli iki saniyede tamamladınız ve bu etabın galibi oldunuz. Tebrik ederim.
Ve toplamda kırmızı takım yirmi beş puan kazandı. Turkuaz takım ise on puan kazandı ve kırmızı takım bu etapları önde bitirerek yarış çizgisinde daha önden başlama avantajına sahip oldu. Şimdi hep birlikte yarışa gidiyoruz. Heyecanımız katlanarak devam ediyor. Neredeyiz? Yarışmacılarımızla birlikte pistteyiz. Ailenin diğer üyeleri kamera arkasından onlara destek oluyor. Takımlarımız hazır, bizler de hazırız. Onların yarışı ne kadar sürede tamamlayacağını hepimiz çok merak ediyoruz. O halde yarış başlasın. Parkurumuzda ödül ve ceza puanı olan bazı görevler var. Yarışmacılarımız hızlı bir başlangıç yaptıktan sonra virajda daraltılmış bir yoldan geçecekler ve üç yüz altmış derece dönmeleri gereken engelle karşı karşıya gelecekler. Bayrak aşamasından sonra ise tünelden geçmeleri gerekecek. Üçlü slalomu da atlattıktan sonra sıra dörtlü slaloma gelecek. Bu aşamadan sonra bu zorlu parkurun bitiş çizgisiyle aralarında sadece son bayrak aşaması kalacak. Yarışı en hızlı şekilde bitirebilmeleri için ebeveynleri onlara telsiz aracılığıyla yardım edecek.
Özlem, hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyorum. beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Kırmızı takımdan Özlem yarışa hızlı başladı.
Oklarda daraltılmış yol var. Daraltılmış yol.
Özlem daraltılmış yolu pas geçti.
üç yüz altmıştan komple dönelim. Devam et.
üç yüz altmışa temkinli döndü.
Arasından mı geçeceğim?
Arasından, tünelden, tünele yakınlaştın. Devam et.
Tüneli geçti.
Keskin bir virajımız var. Evet, devam et, hızlan. Dörtlü slalom var. Dikkatli, tamam.
Üçlü slalomu ve dörtlü slalomu da başarıyla tamamladı.
Hızlanmaya devam et. Hızlanabilirsin. Ee, bayrak engelimiz var. Ee, senin sağ tarafında okları gösteriyor.
Kırmızı takımdan Özlem yarışı bitirdi.
Baba, e, teşekkür ederim. Çok heyecanlandım.
Hazırsan başlıyoruz.
Hazırım.
Hazırız. beş, dört, üç, iki, bir, başla.
Turkuaz takımından Ebu Bekir iyi bir başlangıç yaptı.
Evet, devam et, devam et. Daraltılmış yol gelecek şimdi.
Tamam.
Daraltılmış yoldan geçti.
Devam et. Evet. Evet, etrafından dönüyorsun. Çabuk bir şekilde.
üç yüz altmışı temkinli bir şekilde tamamladı.
İçeriden, iç kısımdan. Evet. Hızlan, şimdi tünelin altına gireceksin. Hızlan.
Tamam. Çekilelim.
Tünelin altından geçtikten sonra bakalım slalomda ne yapacak?
Şimdi slalom geliyor. Aralardan, aralardan. Evet, çok güzel. Aferin. Devam et. Tekrar slalom gelecek. Geldi. Evet, çok güzel. Harikasın. Şimdi hızlan.
Slalomları da başarılı bir şekilde bitirdi.
Tamam, çok güzel. Harikasın. Hadi bakalım. Hızlan, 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 hızlan. Aradan geçiyorsun. Evet. Şimdi, şimdi son sürat hızlanıyorsun.
Turkuaz takımdan Ebu Bekir yarışı tamamladı.
Çok iyiydi. Teşekkür ederim.
Heyecan dolu pist yarışımızı da tamamladık. Takımlarımız yanımda. Birazdan onlara sonuçları açıklayacağım ama öncesinde hemen onlara sormak istiyorum. Özlem, pistin tozunu attırdınız. Peki nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi hissediyorum. Pist çok güzel, çok eğlendim. Yani ikimiz de kazansak bile dostluk kazandı.
Harikasın. O zaman hemen bir de Ebu Bekir'e soralım. Ebu Bekir, senin için yarış nasıl geçti? Pistte olmak nasıl bir duyguydu?
Çok iyiydi, güzeldi. Özlem'in de dediği gibi dostluk kazan kazanacak.
Peki kupayı kaldıran taraf olacağını düşünüyor musun?
İnşallah.
İnşallah. O zaman hemen sonuçları açıklıyorum. Formulato pist yarışını kırmızı takım bir dakika on altı saniyede, turkuaz takımsa bir dakika yedi saniyede tamamladı. Kırmızı takım daraltılmış yola girmediği için süresine on saniye eklendi ve süresi bir dakika yirmi altı saniye oldu. Turkuaz takımsa bu aşamada hata yapmadı. İki takım da bayrak aşamasını hatasız geçti ve sürelerinden yirmi saniye düşüldü. Böylece kırmızı takım bir dakika altı saniyede, Turkuaz takımsa kırk yedi saniyede yarışmayı tamamlamış oldu ve bugünün kazananı Turkuaz takım oldu. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Neler hissediyorsun? Kupayı kaldırdın.
Güzel bir his. Çok güzel yani.
Çok güzel bir his. Peki bir daha olsa bir daha gelir misin bu yarışmaya?
Tabii ki. Çok mutluyum. Güzeldi yarışma.
Özlem, en önemli şey eğlenmekti değil mi?
Evet.
Ailemizle beraber neler başarabileceğimizi gösterdik. Sen neler söyleyeceksin?
Ben de yani arkadaşım kazansa da dostluk kazandı. Yani o kazansa da ben kazansam da ikimiz de mutlu olduk, eğlendik burada.
Harikasınız. Formulato'da dostluk ve dayanışma kazandı. Yeni bir bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Formulato! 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 Formulato!